Diyanet hutbesinde kadınları hedef alarak sarf ettiği sözler yalnızca bireysel tercih ve özgürlüklere değil, aynı zamanda kadınların kamusal alandaki varlığına, yaşam biçimlerine ve inanç özgürlüğüne doğrudan bir saldırıdır. Hutbede geçen ifadeler toplumsal cinsiyet eşitsizliğini derinleştiriyor. Ataerkil aklıyla kadınları denetim altına almaya çalışıyor. Bu tür söylemler kadın cinayetlerini artırıyor. Kadın katliamlarını meşrulaştırıyor. Bu tür söylemler ne ahlakla ne de dinle açıklanacak bir durum değildir. Biz bunu bir zihniyet ve politika olarak görüyoruz. Diyanet bir diyanet kurumu olmaktan ziyade AKP sözcülüğünü yapan bir kurum haline geldi. Sürekli bir kadın bedeni üzerinde söylemlerle ayakta durmaya çalışıyor. Biz kadınları eşit ve can olarak görüyoruz. Diyanet'in bu söylemlerini hiçbir karşılığı yoktur. HTŞ'nin yönetimi devralmasıyla birlikte Suriye'deki Alevilere yönelik katliamlar devam ediyor. Alevilerin köyleri zorla boşaltıldı, boşaltılıyor. İnsanlar yaşam alanlarını terk etmek zorunda bırakılıyor. Alevi halkları HTŞ ve HTŞ cihatı çeteler eliyle Suriye'de bir soykırım yaşanıyor. Kadınlar kaçırılıyor. Kadınlar tecavüze uğruyor. Kaçırılan kadınların akıbetleri belli değil. Alevi kadınları ile çocuklara yönelik insan ticareti suçlu işleniyor. Ne yazık ki bütün bunlar öz savunmasız kalan, öz savunması ve örgütünü geliştirmeyen Suriye'deki Alevi halklar ağır mağduriyetler yaşıyor. Bir yandan barış derken, barışı konuştuğumuz bir süreçte bir yandan toplumu ötekileştiren, bölen bir zihniyetle karşı karşıyayız. Onun için önümüzdeki süreci çok iyi anlayıp ona göre adım atmamız gerektiğini düşünüyorum. Genel anlamda biz Alevi toplumu olarak neler beklediğini gören bir yerden demokratik gelişmeler noktasında tutum geliştirmek, yerimizi demokrasi arayışı olan barışta ısrar, demokratik toplum oluşmasından yana tavrımızın olması gerektiğine inanıyorum.
Tüm Alevi kamuoyunun Suriye'deki gelişmelere cevap olmak, tavır geliştirmek zorunda olduğumuz bir süreçteyiz. Mücadeleyi yükseltmek, demokrasiden, özgürlüklerden ve adaletten yana olmamız gereken bir dönemdeyiz. Tüm Alevi kadınları, tüm kadın örgütlerini, duyarlı kamuoyunu sesimize ses katmasını hep beraber sesimizi çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum.